Bayağıdır video atmıyorum. Bundan dolayı herkese özür dilerim. Nedeni hep okul var. Okullardan yani hep ders çalışıyorum. Hala kötüyüm. Evet, bugün yanımda yine bir konuk daha var.
Merhaba arkadaşlar.
Tanımadıysanız Yaman saçını birazcık kestirmiş. Şuna bakın şuna. Şöyle şekil bir şey yapmış. Neyse.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bak. Bak ne ara <laughs> ben diyeceğim şeyleri de. Arkadaşlar böyle şu an biz doğum günündeyiz. Arkadan bir ses gelirse özür dileriz herkes için. Neyse videoya geçelim. Bugün ne oynayacağız Yaman?
Bugün dönercilik oynayacağız. Ve arkadaşlar bu arada e, küçük bebek kuzenimiz bir yaşına giriyor.
Yani dön...
Onun doğum günündeyiz şu an.
Evet. Daha demin demiştim. Ama bu sefer daha doğru dedim. Neyse. Aa, şu an şey yapacağız. Ee, nasıl desem döner, dönerci olacağız yani.
Evet.
Hemen oyun hemen oyunumuza geçelim. Hemen şöyle. Lan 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 lan. Lan bu başka lan bu başka videonun konusu. Tamam şimdi geri geldim.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz yanlış oyuna girdik de.
Başla.
Başla.
Ve oyundaki üçüncü günüm.
Evet.
Veya iki. Hadi başla.
Bu arada bu arada arkadaşlar ya, e, birazdan e, ablam da geldi gelecek onun için.
Videoyu izlemeyi unutmayın.
Aha.
Tamam abi sen git. Az daha kes az daha. Seni unuttuk. Abiciğim ablacığım geliyor.
Senin Abicim arkadaşlar Ayaz e, dokuz yaşında, ablama ablam Ayaz'a çok yakın bu arada.
Bekle. Hadi. O sekiz yaşında ben dokuz. Herkesi bekletiyorum pardon. Herkes için özür dilerim.
Arkadaşlar bu arada bir tane oyun var.
Şöyle birazcık kötü oldu seninki.
Ee, büyük pe büyük fareden kaçış oyunu. İçinde araba da var. Buzdolabından eşyaları alıp iki tane çocuk çocuğa yem veriyorsunuz. Öyle bir oyun.
Ee, arkadaşlar ben şu an çok konuşamıyorum. Hadi. Çok yavaş ya. Bunu geliştirmem gerekiyor. Kaç saniye? Daha bir dakika. Şey kesemiyorum. Lan ne yapıyorum ne yapıyorum? Arkadaşlar çok iyi konsantre olamıyorum. Çünkü telefondan oyna oynarken çok zor oynuyor.
yüz dolar verdi.
Gel. Tamam.
Evet arkadaşlar, Adem siz yokken ben oynadım bir tur. Bir aksilik yaşandı da ondan dolayı. Şimdi başka odaya geçtik, orada oynayacağız. Yangı? Yangı? Arkadaşlar yangı varsa özür dileriz. Yangı yok gibi gözüküyor da yangı varmış gibi de gözüküyor. Değil mi ama?
Evet. Yani şu an rek
Arzu. Hu. Hi. Arkadaşlar ben reklamı geçip geliyorum.
ne var?
on iki. Ve
Arkadaşlar lütfen beyinleri yumruk gibi patlasın. Arkadaşlar çünkü her odaya girdiğimizde bu arada e, beyinleri yumruk gibi patlasın, tamam mı? Arkadaşlar.
aynen Türk Pro gibi diyor.
Yani
Yani
yumruk gibi patlasın beyinleri.
ben sınıfta bir tane reklam yapmıştım. <laughs> Bayağı güzeldi de video çekemiyorduk tabi. İlk önce bununla başlıyoruz.
Evet.
Kes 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 kes.
Oyun adı ne o Ayaz?
Ha?
Oyun adı ne?
Kraven.
Kraven. Kraven. Adamı arkadaşlar adamın burnu kaynamış. O ne?
Tursu. Şeyimizi koyduk. Tamam sen git. Ben seni yine keseyim. İşimize yarayacak bu. Hadi.
Ayaz bu herkes iki kere oynasın.
Ha?
Ama
Ya oğlum ne yapıyorum ben? Bu arada aksilik yaşadım arkadaşlar. Herkese özür dilerim. Benim yanıyor.
kafana göre mi yapıyorsun sen?
Yo. Sadece bunları koyuyoruz. Aa, çok çok zor oğlum oyun ya. Al abla. Ab, abiciğim ablacığım iki tane istemeyin.
Bu paraları alacağım.
Aa, çok hızlı. İyi.
Ben sana yardım ediyorum abi.
Abiciğim ablacığım iki tane, bir tane bir tane. Ben bir tane verebiliyorum ha.
Dur paraları alayım ben. Ben paraları alma görevindeyim.
Evet arkadaşlar. Oğlum bir tane isteyin daha.
Oğlum para versene. Adam bedavaya gidiyor. İki tane istiyor adam.
Ha doğru ya.
Adam iki tane istiyor abi.
Diyorum. Al abi. Bay bay. Ben şunları da alayım.
Bence para işleri bende olsun.
Heh.
Para ver.
Abiciğim ab ablacığım özür dilerim. Lan abi. Parayı da boşa, parayı da vermedi gitti ya.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Al abi. Ablacığım bekle hemen geliyor seninki. Ben daha yeni başladım abla.
Adam abla kızmaya başladı.
Abicim sen vermeyeceğim. Sen, sen bana kızdın. Git.
Ablayı bence verme.
Git abi.
Oyun bitene kadar. Abla gitti zaten. Dönerini verdin mi vermedin mi?
Vermedim hiç. Al abla. Al abi. Pardon abla dedim.
Ama bak çok sinirlenmeye başladı. Ona da ver.
Hayda, döner bitti. Herkese özür dileriz. Aa!
Doğru.
Lan dur dur.
Oyun bitti.
Bitti. Yine bitti.
İkinci görev bitti.
Arkadaşlar çok zor ya. Uf. Oha lan altmış kazanç. Hadi otuz. Ama arkadaşlar bu video bu geçmiyor sanırım. Lan oğlum geçsene. Geçme şeyi falan da çıkmıyor ya.
Arkadaşlar biraz aksilik yaşadık da.
Hala. Ya ablacığım abiciğim biz bunu nasıl geçeceğiz ya tövbe. Bu reklam geçilmiyor mu? Bak sinir olmaya başladım.
Arkadaşlar geçirmeyen reklam yapmışlar.
Bak bu bak bu reklamı dördüncü defa izliyorsun.
Bir daha olursa beşinci de var. Oğlum şurada bir tane mavi nokta var.
Aha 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 çıkıyor çıkıyor.
Şöyle.
Yok kanka bu, bu şey aa konuşuyoruz ondan dolayı. Ah, boynum boynum ağrıdı.
Arkadaşlar bak. Benim de elim ağrıdı ya.
Aa. Ha, ha, ay. Çok kolay.
İn. Oğlum insana.
Geç hadi. Oh. Geçtik sonunda. Orada bir yere yanlış yaptım.
Ne oluyor abi?
Geç. Oo. iki yüz kırk altı paramız var, bakalım ne alıp alamıyoruz. Aa!
Arkadaşlar Ayaz biraz size bağırdı gibi.
Yok reklamlara bağırdım. Çok sinirim ya. Bu ne oğlum? Reklam geçiyoruz, reklam giriyor ya.
Abi reklama oyun oynuyoruz. Oyun bitiriyor. Reklama yapıyoruz.
Arkadaşlar şunu mu alalım?
on saat bekliyoruz.
Bu ne?
Gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Ne?
Oh. Sonunda. Az daha hızlı yapabileceğiz.
Patatesleri nasıl hızlı keseceğinizi öğreteceğim.
Oh. Artık daha hızlı keseceğiz. Hadi. Ama bir de baksana.
Hı.
Bir orada yine bir sinir, sinir geçelim.
Nasıl kes?
Oha! Çok hızlı da. Arkadaşlar burada ilerideki zaman zamanda bayağı bir geliştireceğiz bu oyunu. Karakter de bayağı gelişmişti.
Hemen geliyorum.
Ab ablacığım bekle. Ablacığım ablacığım ablacığım.
Hızlı ol da oyun hemen bitmesin. Yeterince hızlısın zaten. Paraları aldım.
Aa, abla. Hadi. Çok yavaşım. Ablacığım bekle bekle. Bekle. Yaman yaman yaman. Sen dokunma, sen dokunma.
Para verdin mi?
Alma. Ben son doğru alıyorum zaten. İkide bir zamanı bakıyorum ben. Oo, üçü de tek istiyor.
Oyun adı neydi ya, ben unuttum.
Yetmedi yetmedi.
Oyun adı neydi, ben unuttum.
Ben video arkadaşı söylerim.
Tamam, video başında söylersin. Arkadaşlar biz biraz sen sizle ilgilenmiyoruz. Kusura bakmayın yani. Video çekin.
Arkadaşlar ben videoyu hiç konuşamayacağım bile. Odaklanmam gerekiyor. Lan oğlum!
Ay, arkadaşlar e, Ayaz oyuna odaklanırken ben sizle biraz konuşayım. Arkadaşlar bu arada e, kimin evinizdeyiz diye sormayın. Biz Gülhan yengemlerin evindeyiz.
Deme deme deme. Video saklanır oğlum. Videolarda öyle şeyler denilmiyor ki. Ee, ablacığım, abicim, ablacığım çok özür dilerim. Bu Arap'a vermeyeceğim. Bu Ara Arapları sevmiyorum ben.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Döner mi daha iyi, lahmacun mu daha iyi? Yorumlara yazın.
Ve, ve, ve de çiğ köfte.
Bence de. Ben lahma ben döner seçerdim. Bir de lahmacun.
Sadece birini seçebilseydin. Lan ne yapıyorum ben lan lan lan.
Hem ben döneri istiyorum. Döner daha iyi arkadaşlar. Döner diyenler beğeni yazsın.
Oo.
Çiğ köfte diyenler yorum atsın.
İki mi? Bir. Al, al, çocuğum sana veremeyeceğim. Ya hayır.
Oyun.
Hadi be, gün bitti. Oha altmış üç. Yok, bir daha reklam izleyemem ben. Ah, çok yoruldum.
Başka video çekeyim.
Oha ya, daha iki tane iki tur oynadım, ellerim ağrıdı hemen. Ne?
Ne?
Um, ben şanslı mıyım?
Oo. Hmm.
Ben ne başardım la daha demin?
Oğlum bu ne? Kaç puan aldın?
Um, geç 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 geç. Evet arkadaşlar, ben bu kadar oynayacağım bu oyunu. Elim ağrıdı.
Arkadaşlar.
Çık.
Arkadaşlar bizim siz izliyorsunuz ama bizim elimiz var. Telefon. Flamme Scheibe. Abi şuraya gel. Bir şey yok.
Yok oğlum ya, onlar yalan. Sahte. Rush oyna, oynayalım diyeceğim de gelemiyor.
Oğlum biliyor musun? Bir keresinde ben gerçek Jingle Bells'ı aradım.
Yalan.
Gerçek.
Gel arkadaşlar, şu hiçbir işe yaramayan yalan oyuna girerim ben. <laughs> Yalan oyun kesinlikle.
O.
Gerçi ay hayır hayır, kayıt kapanır, kayıt kapanır. Oh. Son anda.
Ne oldu?
Kayıt kapanıyordu. Süper Gol oynayamıyoruz. Başka oyunda oynayalım. Ben hiç oynamadım. Yükledim, öyle duruyor da. Size bir, bir biraz zaman video çekeceğim diye duruyordu da.
Tank oyunu.
Yok, bu kötüye benziyor. Bir şey diyelim.
Arkadaşlar.
Ne diyelim kanki?
Ee, bir tane offroad oyunu indirelim.
Hmm. Şunu indirek mi?
Şunu indirek mi?
Bunu indirelim mi?
Az bir şey. Az bir şey buldum. Abi. Şunu indirek mi?
İyi, bu kötü olmuyor, ben bunu biliyorum.
Niye?
Gel bunu, bunu yükleyek mi?
Oğlum bak, beraberlik oyun mu var? Bak.
Yok. Hmm.
Bence iki kişilik oyunlar diyelim. Neresi?
Öyle deyince de bir saçma saçma şeyler çıkacak ama. Arkadaşlar biz oyun bulunca size söyleyeceğiz.
Ne zaman?
Hem ne indirebiliriz, aksiyonlu bir oyun olsun.
Arkadaşlar.
Lan buna bakalım. Bayağı bakalım.
Arkadaşlar bu arada bu arada e, sevdiğiniz oyunlar varsa mut, mutlaka yazın yorumlara.
Iron Troll'u göster.
Yani
Ben bu oyunu sevdim ya. Bir yükleyelim.
yani
Sprite, Sprite değil o oyunun adı. Sprite. Neyse.
indirelim bu arada. Yükleyelim değil. İndirelim o.
Ha, yükleyelim de oluyor.
İndirim de oldu. Ben indirim diyorum. İndirim.
Tamam. Aa, bende bir ara bu oyun vardı ama bu telefonda değil tabii. Bunu az dur az dur az.
Oğlum bak ya.
Güzele benziyor.
Bence kaleci olabilir.
Yok ama zor.
Arkadaşlar bir tane şarkı.
Bu oyun şey, şey mi ya, arkadan gelip öldürdüğümüz zor.
sekizi çıkmış.
Arkadaşlar hangisini diyelim? G T A, G T A Vice City mi yoksa Farming Simulator yirmi üç mü?
Yorumlara yazın yani.
Tak.
Bence bunu indirelim yani.
Eee, cihazım bu, bu sürü uygun değilmiş. Lan bu da ne değilmiş?
G T A üç yazsana, indirebiliyoruz. Oğlum bir tane bir şey buldum.
Yok, bun... Ya oğlum ya bunlar kötü. Lan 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 kötü bir şey gördüm. Arkadaşlar hala bulamadık. Netflix'in şeyinden bakıyor. Şöyle güzel oyunlar çıkabiliyor da.
Evet yani.
Aa, alt kata inip bilgisayara bakardık. Ama annem izin vermiyor.
Yani.
Lan bu ne alaka? Cocomelon ne alaka? Geri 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 geri. Ne oldu? Hmm.
Az önce birisini gördüm.
Hmm. Ya oğlum ya neden hiçbir
Gogoma City.
Bakalım ne var ne yok.
Yeşil ışık kırmızı ışık oyununu indirelim mi?
İndiririz. Ben C S sandım oğlum şunu ya.
Oğlum abi çok iyi bu.
Yok. Bu ne?
Oğlum sen tıraş oyunu.
Yok, bunu indirmeyelim. Oğlum ne indireceğiz ki? <laughs> Bu ne? iki K.
Oğlum belki oyun indirmiştir. Bir bakalım mı?
Ha?
Oyun inmiştir. Bakalım. Oğlum basketbol oyunu. Bas.
Yok, ona baktım ya zaten şimdi.
Oyun inmiştir galiba.
Tamam. Evet. <laughs> Arkadaşlar size güzel bir şarkı göstereceğim.
Az bir videoyu.
Kayıt kapanmasın, kayıt kapanmasın, kayıt kapanmamış. Arkadaşlar burada size söyleyeyim, kayıt kapanırsa video çekmeyeceğim. Bir daha video çekmem ben kayıt kapanırsa. Kayıt kapanırsa bir daha video çekmiyorum. Ha.
Arkadaşlar videoyu şimdi burada biraz kesiyoruz. Ben bir yere gidip geliyorum.